Hayırlı ve bereketli günler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamızda Dilara bebeğin kollarını yapacağız. Ben bir tanesini sizler için çalıştım. İkincisini hep birlikte öreceğiz. beş tane zincir çekeceğiz. İçerisine sekiz tane sık iğne dolduracağız. Evet arkadaşlar, sekiz tane sık iğnemizi yaptıktan sonra sık iğnelerimizin her birinin içerisine çift batacağız. Her bir noktaya çift battık. Çift battığımız yerlere çift batacağız, aralarına tek batacağız. Evet arkadaşlar, bu işlemi tamamladıktan sonra üst sıra düz öreceğiz. Arttırma işlemlerimizden sonraki e, öreceğimiz üst sıra düzü e, örüyoruz. Şu anda iki sırasını ördüm ben arkadaşlar. Üçüncü sırayı örüyorum. Burada herhangi arttırma işlemi yapmadan örmemize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda üçüncü sıramızı tamamlamış bulunuyoruz. Ee, bu çevresinin yirmi kalana kadar eksiltmemiz gerekiyor. Eksiltme işlemimize geçiyoruz. üçte bir eksilteceğiz. Üst sıra ördük. Üçüncü sıradan sonraki ilk işlemimiz eksiltme işlemi olacak ve eksilttik.
Ve en son eksiltme işlemimizi de yaparak işlemimizi tamamlıyoruz. Oldu. E, elyafımızı doldurarak ilerleyeceğiz. Şimdi buradan itibaren herhangi bir arttırma, eksiltme işlemi yapmadan yirmi üç sıra düz örmemiz gerekiyor. yirmi üç sıradan sonra da dört sıra renkli ipimizle öreceğiz. Bu kadar çalışmamız arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum hepinize de.